Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere son zamanların trendi olan yazılı pastadan yapacağım. Hemen yapımına geçelim. Öncelikle kek tabanını sütle ıslatıyorum. Islatırken her tarafının ıslandığına emin olalım. Islatma işlemi bittikten sonra 2 paket pasta kremasını arkasındaki yazılı olan tarife göre süt ekleyip çırpalım. Ben çırpmış olduğum pasta kremasının 3'te 1'ini kekin üzerine sürüyorum. Bu defa yaptığım pastalardan daha farklı bir pasta yapmayı tercih ettim. O yüzden pastanın içerisine meyveli sos kullandım. Kullandığım meyveli sos Dr. Oetker'in meyveli sosu. Toz halinde satılıyor. Ocakta pişiriyorsunuz. Arkasındaki tarife göre 1 su bardağı su ile pişirmeniz söyleniyor. Ama ben daha yoğun bir kıvam olmasını istediğim için yarım su bardağı suyla pişirdim. Kremanın üzerine meyveli sos sürdükten sonra damla çikolataları ekledim. Sonrasında da pasta kekinin iç kısmı üste gelecek şekilde kapattım. Pasta kekinin üst kısmını da sütle ıslatmayı unutmayalım. Yoksa kuru kalıyor. Kalan pasta kremasıyla da pastamı kaplıyorum. Bu arada kalan bütün pasta kremasını pastayı kaplamak için kullanmayın. Çünkü üzerine yazıyı da pasta kremasından yazacağız. Kalan pasta kremasını 4'e ayırıyorum. İlk ayırdığımı yazı yazmak için ayırıyorum. İkinci ayırdığıma pembe gıda boyası ekliyorum. Koyu pembe elde etmek istediğim için gıda boyasını biraz fazla koyuyorum. Rengi istediğim gibi olduktan sonra üçüncü pasta kremasını ayırıyorum. Bunun diğerinden daha açık olmasını istediğim için biraz daha az gıda boyası damlatıyorum. Kalan krema da dördüncü kremamız oluyor. Buna da diğerinden açık olacak şekilde gıda boyası damlatıyorum. Toplamda 4 tane rengim oluyor. Önce pastamın üzerine koyu pembe sürüyorum. Koyu pembenin üzerine de açık pembeyi sürüyorum. Açık pembenin üzerine de en açık pembeyi sürüyorum.
Üzerine de beyazla yazı yazmaya başlıyorum. Yazmış olduğum yazıyı bir yerde görmüştüm. Çok hoşuma gitmişti. O yüzden yazmak istedim. Tabii ki aynısını yazmak zorunda değilsiniz. Ben sadece örnek olsun diye yazdım. Son zamanlarda pasta almak gerçekten cep yakar hale geldi. Hele ki bu tarz bir pasta almak daha da pahalı. Ama bu pastaları evde az maliyetli de yapabilirsiniz. Yazımı da yazdığıma göre artık pastam hazır. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorumlar kısmından yorum bırakmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşürüz. Hoşça kalın.